SAMAYS kanalına herkese merhaba dostlar. Bugün PUBG oynayacağız. PUBG. Ekran niye sallandı ve uçak mı düşecek acaba? Dostlar uzun zamandır PUBG atmıyorum. Bugün bir PUBG atalım ama. Oyunumun sesini açtım. Evet, bugün kız arkadaşımla PUBG oynayacağım. Delirme Challenge başlıyor. Bu arada kanalıma abone olmayı, beğenmeyi falan unutmayın. Dostlarım bakıyorum hiç abone olan yok. Bir beğenen yok. Tek tük yorumlarımız var. O da çok şükür linç etmiyorlar, Allah'a şükür. Hadi bakalım. Nasıl bir oyun olacak? Az önce bir eve girdim. Bak o kadar atladık. Benim girdiğim eve girmiş.
Enemy!
Benim kız arkadaşım.
Enemy down!
Orada düşman gördü ha. Ha, benim kızı görmüş. Ya işte arkadaşlar challenge'ımız başlıyor. Delirmeme challenge. Nasıl mermi değiştirme sesiydi lan o? Bir de atlar atlamaz. Hemen alan da vermezsin be kardeş ya. Evet dostlar, burada nasılsınız, iyi misiniz? Bak daha çok güzel ya. Ama M416 çok güzel. Kararsız kalmışım. Onun ne işe yaradığını bilmiyorum ama öylesine aldım. Evet. Nereye girip çıktığımı bile unuttum ya. Of abi 3 seviye zırh mı? Ha bende zaten varmış. Arkadaşlar benim oyun stilimi biliyorsunuz. Kaçarak, göçerek, saklanarak, pusu falan filan. Yani böyle bir oyuncuyum. Çünkü amatörüm. İyi bir oyuncu değilim. Mecbur bu tür şirinlikler, tatlılıklar yapacağız. <coughs> Öksürdüm yanlış anlamayın. Ya bu şimdi. Mermim de az ama ya. Burada bakayım ama o silahı alacağım. Yani mecbur almak zorundayım. Mermi bulduk ama. Dostlar burada oluşmaz gidiyor. İşaretli 3 seviye gelip alsın.
I got supplies. Watch out! Watch out!
Ben bu oyunda 3x'i seviyorum. Dürbün olarak. Silah olarak da şu çok iyi. M416'ı da çok seviyorum. AKM'yi kullanamıyorum. Çok sekiyor.
Bu silahı. Şimdi nerede silahlar? Ha. Şöyle bir deneme yapalım bakalım. Abi ikisi de çok güzel ya. Neyse bunu alacağım mecbur. Şu silahı da işaretleyeyim.
I got supplies.
Ha, pardon şu.
I got supplies.
Araba var burada. Arabayı alıp birazdan gideceğim ama biraz daha loot yapacağım. Ha, bir bot var. Nerede o bot? Gideyim onu öldüreyim. Bir bot sesi var. Ama nerede? Ha, burada.
Enemy.
Kaçma kaçma kaçma.
Enemy.
Olmadı, vuramadım.
Enemy down.
Oo.
Enemy. Enemy.
Oo, başladı sıkmaya. <clears throat> O da galiba dalçık mı yapacak? Ne yapacak? Çıktal mı yapacak? Bir görebilsem. Bakalım arkadaşlar. Şöyle. Nerede acaba ya? Dalmış olabilir, şeyin arkasına gitmiş olabilir. Ben de burada bekleyeceğim. Nerede acaba ya? Her şeyi yapmış olabilir, her şey. Şöyle bir görüş açımı değiştireyim. Kim sıkıyor lan? Buraya gelmiş olamaz ya.
Enemy. Enemy down.
Buraya gelmiş olamaz. Yerinde bir dur. Arkadaşlar az önce bu ufak bir tekne vardı ya, birini vurmaya çalışıyordu. O adam 100, sen gel arkadan çık. Onu öldürdüm az önce. Oymuş o. Bir de bunu öldürelim.
Biraz bakalım.
Enemy down.
Arkadaşlar çok tehlikeli bir oyun oluyor ben. Anlamadım ama şu kırmızı eve girip tutmak istiyorum ben ya. Şu eve girip tutacağım mecbur. Ve gerekirse şöyle şurada duracağım. Arkadaşlar az kişi kalana kadar burada duracağım mecbur. Şöyle değiştirebiliyorum. Evet. At bunu at, bir işe yaradığı yok. Bir ağrı kesici döneceğim. Bir enerji döneyim baba.
Ne kadar çok adam var.
Evet dostlar, 14 kişi kaldı. Ben bir dışarı kolaçan edeyim. Yine alan içindeyiz.
Karşıdan adam geliyor koşarak.
Enemy.
Korkudan yere mi yattı yoksa öldü mü?
Enemy down.
Öldü mü?
Ayak izi mi görüyorum? Evet. Kendi gibi yapıştıracağım ona şimdi. Gel gel korkma. Geliyor. Herhalde. Durdu. Bize bakıyor olabilir ya oradan. Hadi kral çık. Bir bomba olsa denerdim de. Alanı biraz böyle bizim tarafa verse çok iyi olur. Büyük ihtimal gelecek.
Tamam. Sanki yürüme sesleri var ya.
Arkadaşlar ben nerede olduğumu gördü. Şimdi buraya doğru gelecek. Büyük ihtimal. 5 kişi kaldık. Birini burada indirsek Hiç fena olmaz. Hadi birini ya. İkiye iki kalmak istemiyorum.
3 kişi kaldı. 2 kişi.
Kayıtta sesim gitmiyor. Hem onunla hem bununla uğraşıyorum. Hem ekranla uğraşıyorum. Tabii gelecek olan yok. 2'ye 1 kaldı.
Alanda kaldık yine bir kişi kaldı. Aşağı bakıyor, haberin olsun.
Enemy. Enemy down.
<laughs>